Evet arkadaşlar, bugün sizlere ikinci dereceden denklemlerden soru çözeceğim. Sınavımızın yaklaştığı bu günlerde bunların size faydası olacağını düşünüyorum. Denklemin çözüm kümesi aşağıdakilerden hangisidir diyor. İkinci derece denklemin çözümü iki türlüdür. Biri çarpanlarına ayrılabiliyorsa çarpanlarına ayırarak, çarpanlarına ayrılamıyorsa delta yoluyla çözümdür. Bu denklemimiz çarpanlarına ayrılabilir arkadaşlar. Bunu x kareyi x çarpı x, 20'yi de 10 çarpı 2 ortayı sağlaması için buna eksi, buna artı verdiğim zaman eksi 10x artı 2x eksi 8x ortayı sağladığı için çarpanlara bu şekilde ayrılır. Ayrılmış şekli x eksi 10 çarpı x artı 2'dir. Eşittir 0'dan x eksi 10 eşittir 0. Bunların her birini ayrı ayrı 0 eşitliyoruz. X artı 2 eşittir 0'dan. Eksi 10'u diğer tarafa attığım zaman x eşittir 10 artı 2 diğer tarafa atarsam eksi 2 olarak geçer. X eşittir eksi 2. Çözüm kümesi 10'a eksi 2. Bu da arkadaşlar B şıkkında vardır. Evet arkadaşlar, bir başka örneğimiz x kare eksi 6x artı 8 eşit 0 denkleminin çözüm kümesi. Yine bu çarpanlarına ayrılabildiği için çarpanlarına ayırabiliriz. Çarpanlarına ayırarak çözme yöntemini kullanabiliriz. X kare x çarpı x 8 4 çarpı 2. Ortayı sağlaması için her ikisine eksi verdiğimiz zaman eksi 4x eksi 2x ne yapar? Eksi 6x. Ortayı sağladığı için çarpanlarına ayrılabilir. X eksi 4 x eksi 2 diye çarpanlarına ayrılıyor. Bunun her birini 0'a eşitlersem x eksi 4 eşittir 0, x eksi 2 eşittir 0'dan eksi 4'ü diğer tarafa atarsam artı 4 olarak geçer. X eşittir 4 olur. Eksi 2'yi diğer tarafa artı 2 olarak geçirdiğim zaman x eşittir 2 olur arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir başka örneğimiz x kare eksi 4x artı 1 eşittir 0 denkleminin çözüm kümesi kaç elemanlıdır diyor. Baktığımız zaman bu çarpanlarına ayrılmaz. Çarpanlara ayrılmadığı zaman delta yöntemini uyguluyoruz. Delta yöntemi delta eşittir b kare eksi 4ac. Burada a'sı x karenin katsayısı a'dır. A'sı 1. X'in katsayısı b'dir. B'si eksi 4 sabit olan c'dir. C'si 1'dir. B kare eksi 4'ün karesi eksi 4 çarpı a'sı 1, c'si 1. 4'ün karesi 16, 4 kere 1 4. 16 eksi 4 12 olur arkadaşlar. Bunu bulduktan sonra eğer ki kök Deltası sıfırdan büyükse 2 kökü vardır. Dolayısıyla doğru cevabımız C seçeneğidir. Kökü bulmamıza gerek yoktur arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yeni bir sorumuz. X kare eksi 8x artı 11 denkleminin kökü, büyük kökü kaçtır diyor. Bu yine çarpanlarına ayrılamaz. X kare eksi 8x artı 11 eşittir 0. A'sı 1, B'si eksi 8, C'si 11. Buradan delta eşittir B kare, B'si 8, 8'in karesi eksi 4, A çarpı C, 8'in karesi 64, 4 çarpı 11, 44. Çıkardığımız zaman 20, sıfırdan büyüktür. Sıfırdan büyük olduğu için iki kök vardır. Kökün biri x1 eşittir eksi b artı kök delta bölü 2a'dır. B'si eksi 8, A'sı ve kök delta 21 bölü A'sı 1, x1 eşittir. Eksi ile eksinin çarpımı artı. Burası 4 çarpı 5'ten 2 kök 5 olarak çıkar. Bölü 2. Burada gerekli sadeleştirmeyi yaparsam 4 artı kök 5. Kökün biri buysa diğeri de aradaki işareti değiştiriyoruz. 4 eksi kök 5'tir. Bunlar içerisinden 4 artı kök 5, 4 eksi kök 5'ten büyük olduğu için büyük kök 4 artı kök 5'tir. Doğru cevap E şıkkıdır arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir başka örneğimiz x kare eksi 2x'in karesi eksi 11 çarpı x kare eksi x artı 24. Burada bir ifadenin karesi de bulunduğu için buna t dersem burası t kare olur. Dönüşüm yaparak t kare eksi 11t artı 24 eşittir 0. Bunu çarpanlara ayırdığımız zaman t'ye t. Burayı da eksi 8 eksi 3 olarak ayırdığımız zaman t eksi 8 t eksi 3 olarak çarpanlara ayrılır. Buradan t'si 8, bunu 0'a eşitlesek, burayı 0'a eşitlesek t'yi 3 olarak buluruz. T dediğimiz ifade x kare eksi 2x eşittir 8. Artı 8'i bu tarafa eksi 8 olarak attığım zaman x kare eksi 2x eksi 8 eşittir 0. Çarpanlara ayırırsam x x, bunu da eksi 4 artı 2 olarak ayırdığım zaman x eksi 4 x artı 2 eşittir 0'dan. Bunu 0'a eşitlersem x değerini 4, burayı 0'a eşitlersem x değerini eksi 2 olarak bulurum. Bunu çözdüğümüz zaman x kare eksi 2x eşittir 3'ten artı 3'ü bu tarafa attığım zaman x kare eksi 2x eksi 3 eşittir 0.
Çarpanlara ayırırsak bunu x'e x, bunu da eksi 3 artı 1'den x eksi 3 eşittir 0'dan kökü 3 olur. X artı 1 eşittir 0'dan kökü eksi 1 olur. Kökleri eksi 1, 3, eksi 2, 4. Yani 4 tane kökü vardır arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Yeni bir örneğimiz karekök x eksi 6 çarpı 4. kök x artı 5 denkleminin çözümü aşağıdakilerden hangisidir diyor. Karekök x 4. dereceden kök x'in karesi olduğu için 4. dereceden kök x'e biz t diyoruz. T dediğimiz zaman burası karesi olacaktır. T kare eksi 6t 5 eşittir 0'a dönüştürerek ikinci dereceden denklem haline getirmiş oluyoruz. Çarpanlarını ayırırsak burayı t eksi 5, t eksi 1, t eksi 5 çarpı t eksi 1 olarak çarpanlara ayırır. Buradan t'si 5, buradan t'si 1 olur. T dediğimiz 4. dereceden kök x eşittir 5'tir. Her iki tarafın 4. dereceden kuvvetini alırsak x 5 üzeri 4 625'tir. 625 bulunduğu için A şıkkını işaretleriz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu konuyla ilgili 2018 AYT sınavında çıkmış olan M bir soru. M ve N sayıları sıfırdan ve birbirinden farklı iki gerçek sayı olmak üzere x kare artı m artı 1 çarpı x artı n eksi m eşittir 0 denkleminin köklerinden biri m eksi n ise diyor. Köklerinden biri m eksi n demek x yerine m eksi n yazmak demektir arkadaşlar. Kök denklemi sağlardır. M eksi n'nin karesi m artı 1 çarpı m eksi n artı n eksi m eşittir 0. Arkadaşlar burada m eksi n, burada m eksi n var. Burayı da m eksi n'ye çevirmek için buraya eksi parantezini alırsam m eksi n olur. M eksi n'nin karesi. Baktığımız zaman bunun üçünde de m eksi n vardır. M eksi n parantezini aldığım zaman buradan m eksi n gelir. Buradan m artı 1 gelir. Burada da m eksi n dışında herhangi bir ifade olmadığı için katsayısından dolayı eksi 1 gelir. Burada çarpanlara ayırma kuralı gereği hem burayı hem burayı sıfıra eşitlememiz lazım. Burayı sıfıra eşitlediğimiz zaman m'nin n'ye eşit olması lazım. Bize soruda ne diyor arkadaşlar? Birbirinden farklı.
Yani buranın 0 olma şansı yoktur. O zaman burası 0 olmayacaksa burası 0 olacak. Burayı düzenlediğim zaman m artı m 2m eksi n eşittir 0. Eksi n'yi karşı tarafa atarsam artı n olarak geçer. 2m eşittir n. Her iki tarafı m'ye böldüğümüz zaman n bölü m'yi 2 olarak buluruz. Bize de soruda zaten n bölü m'yi sorduğu için cevabımız 2 olur arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir başka örneğimiz a eksi 1'den farklı olmak üzere a artı 1 x kare artı eksi 2 parantezinde a artı 7x artı 27 denkleminin kökleri eşit ise a'nın alacağı değerler toplamı kaçtır? İkinci dereceden bir denklemin kökleri birbirine eşitse bunun deltası sıfırdır arkadaşlar. Delta dediğimiz b kare eksi 4ac. Bu denklemin a'sı a artı 1, b'si eksi parantezinde eksi 2 parantezinde 2a artı 7, c'si 27. Ne demiştik? B kare eksi 2 parantezinde a artı 7'nin karesi b kare eksi 4a çarpı c eşittir 0. Burayı açtığım zaman eksi 2'nin karesi 4. Parantez karesi birincinin karesi birinci ile ikincinin çarpımının iki katı ikincinin karesi. Burayı daha önce bundan bunu çarptığımız zaman 4 çarpı 27 108. 108'i içeriye dağıttığımız zaman 108a eksi artının çarpımı eksi 108 eşittir 0. 4'ü dağıttığımız zaman 4a kare eksi 4 kere 14 56a 4 çarpı 49 196 olur. Burası da eksi 108a eksi 108 olur arkadaşlar. Buradan düzenleme yaptığımız zaman 4a kare artı 56a ile 108'i 56a ile 108'i topladığımız zaman artı ile eksiden dolayı eksi 52a, 196'dan 108'i çıkardığımız zaman artı 88 eşittir 0 olur. 4 ile sadeleştirdiğimiz zaman a kare eksi 13a artı 11 eşittir 0. A'nın alacağı değerler toplamı kökler toplamıdır. Kökler toplamı eksi b bölü a'dan 13 olur arkadaşlar. Evet arkadaşlar, matematik kolaydır. Yeter ki biraz uğraşıp emek gösterelim. Bir sonraki derste buluşmak üzere. Kanalıma abone olup beğeni yapabilirsiniz arkadaşlar.